Selamlar. Bu videoda size ne anlatacağım biliyor musunuz? Hani çocukluğumuzda böyle oyun olsun diye yapraklarına dokunduğumuz bir bitki vardı, hatırlar mısınız? İsmi küstüm çiçeğiydi. Hatta bazen utangaç çiçek falan da denilir ama genellikle galiba hepimiz küstüm çiçeği olarak biliyoruz. Japonya'daki bir grup bilim insanı bu küstüm çiçeğinin bu hareketi neden ve nasıl yaptığı üzerine bir araştırma yapmış ve bence çocukluğuma dair büyük bir bilinmezi aydınlatmış. Bu yüzden bugün bunu benim gibi merak edenler için paylaşmayı bir borç biliyorum. Anlatıyorum. Bizim küstüm çiçeğinin literatürdeki adı Mimosa pudica'ymış. Ve aslında bir çiçek olarak değil, yabani bir bitki olarak geçiyormuş ama müsaadenizle ben bu kendince gizemli çiçeğe hem bu videoda hem de bundan sonraki hayatımda ot değil çiçek demeye devam edeceğim. Neyse, dağılmadan devam ediyorum. Şimdi şöyle, biliyoruz ki bitkiler bizler gibi ya da hayvanlar gibi bir hareket etmeyi sağlayan kas ve sinir dokusuna, yapısına sahip değiller. E diyeceksiniz ki bu neçe hareket? Küstüm çiçeğinin şöyle iki özelliği var. Önce birinciyi anlatıyorum. Küstüm çiçeğinin yaprak saplarının tabanlarında pulvinus isimli bir yapı var. Pulvinus'u bir bitki yaprağının veya yaprakçığının tabanında büyümeden bağımsız hareketi kolaylaştırabilen eklem benzeri bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Tıpkı bir kas gibi hareket ediyor bu yapı. Küstüm çiçeğinin ikinci sürprizi şu: kapanma ve daha sonra açılma hareketini sağlayan iki pozitif yüklü kalsiyum iyonuna sahip. Kalsiyum iyonu ne yapıyor? Hücre içinde reseptörden hedefe sinyal iletmek için görev yapan bir molekül. Canlılarda dokunma, hareket, tepki gibi eylemlerin moleküler anahtarlarından biri aynı zamanda bu iyon. Biz oyun olsun diye bitkiye her dokunduğumuzda aslında bu kalsiyum iyonlarını harekete geçiriyoruz ve tıpkı elektrik sinyalleri gibi dalga dalga bütün yaprak boyunca ilerlemelerine neden oluyoruz. İyonlar harekete geçince bitkinin içerisinde hali hazırda var olan su da iyonu takip ederek onun peşinden gidiyor ve gittiği yer suyun varlığıyla dolgunlaşıp şişerken artık bulunmadığı o noktada hücreler söndüğü için orada bir küçülme ve kapanma meydana geliyor. Yani evet, küstüm çiçeği bizler gibi bir kas yapısına sahip değil ama bünyesindeki su dengesini hareket ettirerek asimetrik bir basınç oluşturuyor. Sonucunda da bir hareket meydana getiriyor. Ünlü evrim bilimci Charles Darwin de çalışmalarında küstüm çiçeğine yer vermiş. Küstüm çiçeği bu hareketi sıfır nokta bir saniye gibi müthiş bir hızla gerçekleştiriyor. Bu çalışmayı Japonya'daki Saitama Üniversitesi'nden Masatsugu Toyota, kendisi profesör ve ekibi gerçekleştirmiş. Ekip sadece bu küstüm çiçeğinin bu hareketi nasıl yaptığıyla ilgili yanıtları bulmakla yetinmemiş. Sorular sormaya ve araştırmaya devam etmiş. Örneğin şöyle bir çalışma daha yapmış. Mutant bir küstüm çiçeği meydana getirmiş. Mutant bir küstüm çiçeği ne demek? O küstüm çiçeği normalde doğadaki bulunandan farklı olarak kapanma, açılma hareketini yapamayan bir bitki. Laboratuvar ortamında hem doğal küstüm çiçeğini hem de mutant bir küstüm çiçeğini bir araya getirerek Bu çiçeklere çok düşkün olmasıyla bilinen otçul bir böcek olan çekirgeleri üzerlerine bırakmışlar. Ve gözlemlemişler ki çekirgeler en çok hareket edemeyen mutant küstüm çiçeğine doğru yöneliyor. Yani buradan yola çıkarak anlaşılmış ki küstüm çiçeği bu eşsiz hareketini aslında hem zararlı böcekgillere ya da çevreden gelebilecek, ona zarar verebilecek tepkilere karşı doğal bir savunma ve korunma mekanizması olarak yapıyor. Japon bilim insanlarına bu merakımızı giderdiği için teşekkür ederim. Ayrıca videonun sonuna kadar izleyip beğenip takip ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Yeni videolarda meraklı sorulara yanıt bulmak için burada olacağız. Takip etmeyi unutmayın.